Enzo Ferrari bir zamanlar Alfa Romeo'dan iş istedi, reddedildi. O da gitti Ferrari'yi kurdu. Bugünkü değeri 79 milyar doların üzerinde. Yıllar sonra Ferruccio Lamborghini Enzo'ya arabaları hakkında tavsiye verdi ama Ferrari onunla alay etti. O da Lamborghini'yi kurdu. Şimdi dünyanın en ikonik spor arabalarından biri. Sonra Lamborghini'de çalışan Horacio Pagani geldi. Arabaları tamamen karbon fiberden yapmak istedi ama ona da hayır dediler. O da oradan ayrılıp Pagani'yi kurdu ve dünyanın gördüğü en muhteşem süper arabalarını üretti. Yıllar sonra John Hennessey diye bir adam Pagani'ye ulaştı ve hız rekorlarını kıracak motorlar istedi. Ve tabii ki Pagani bunu reddetti. Bunun üzerine Hennessey kendi şirketini kurdu ve Hennessey performansını başlattı. Dünyanın en hızlı seri üretim arabalarından bazılarını yaptı. Yani özetle her reddediliş daha büyük bir şey inşa etme fırsatıdır. Hayır derlerse ne mutlu sana. Yapılamaz derlerse daha da güzel. Çünkü bu sadece onların yapamayacağı anlamına gelir, senin değil.